Sıkı durun demiştim geldim işte işlem tamam Tabancasız şarkı olmaz more Artık başlamam Bu bir mafya şarkısı ve düşmanların hepsi alçaklar Tankla bıçakla Tabancam ve bıçakla Bizden merhamet bekleme Git sokakta dilen yoksa ben var ya ben Döverim seni hepinizi döverim lan Cüneyt abi sakin ol ya durduk yere den boş Boşver şimdi hallederim ben sen ağır makinalı bir tüfeksin ha, İyi bildin mahşer hep benim batisferim Kiralık katilim bir tane yat ve tarabyadan kat isterim Vallahi. Sen hangi şarkıyı söylüyorsun ha? Elimin şarkısını dinle tabancama bak pa pa ulen her parçanız rapin omzunda olur yükem merak ettim Senin kıçın niye o kadar büyük? Sana hırladım korkunç bir karateci Orada dur çek bakayım silah yani mutlaka vur Aa, Ey benim kafamda dolanan yüz binlerce ses var Silah, mermi, sigara, esrar Yeşilçam büyüttü bizi biz yaşattık rapi Benim Kadir abim varken söyle ne yapak Brad Amerikan rüyası gören anlatmasın bize Şöyle söyleyeyim Akıl denen bir şeyi Allah vermemiş bile Onlar daha da lüks yaşasınlar diye açamam TV bu bir Ve bir ikincisi Benim mesleğim Galatık değil Aa, Sıcak çatışma diye bu kültür şokuna girecek birisi söylesin bana Hangi iplerin oyununa geldin? Köküne kibrit suyu döker, şebeke çökertirim ve korkmayın Yarım kalmış oyunları, ben bitiririm İyi günler bir fersizlik gurur duyuyor Vay tuvalet, bizimle dalga geçiyor